Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ve bugün biz yeni videomuzu çekiyoruz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Bugün shop'tan aldığımız ekşi şekeri yiyeceğiz.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Hadi yiyelim hemen.
Evet.
Eyvah, acaba ekşi.
Ekşi zaten ne?
Ekşi.
Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın bu arada.
Yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi açtık ve içinde limonlu bile var. Limonu en ekşisi. Ama ben limonlu alacağım. Canım hadi hangisini seçeceksin? Bir sürü var.
Çilekli.
Çilekli. Çilekli yok Zeynep. Ekşileri falan gibi hepsi.
Bana ne geldi?
Bu niye çıkardım? Ben gözümü kapatayım.
Anne ekşi.
Aa, bana turuncu geldi. Portakallı. Evet, şimdi bunu buraya koyalım. Bakalım nasılmış. Ay çok korkuyorum.
Çok ekşi. Güzel galiba.
Portakalı sevmediğim için portakal biraz ekşi.
Birazcık güzel arkadaşlar.
Bu arada hiç de ekşi değilmiş.
Anne bir daha yedik, bir daha yiyeceğiz.
Ben limonlu alacağım ya.
Hadi çilekli.
Limonlusu daha ekşi.
Ama bak bu.
Evet arkadaşlar. Ya neden limonlu çıkmadı ya?
Çok güzel.
Dökeceğim Allah aşkına.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bu gerçekten daha ekşiymiş ya. Ah.
Limonlu aldım galiba. Limonlu. Hayır, limonlu sevmiyorum ama.
Evet arkadaşlar, çok güzeldi. Evet. Arkadaşlar biz deneme videoları çekeceğiz.
Anne ben de öyle yapacağım.
O yüzden yorumlarda yazın hangi deneyleri çekelim.
Anne şu videoyu dondursana bir.
Hadi arkadaşlar ve videomuzu lütfen izleyin.
Durdur. Durdur anne. Anne bir şey diyeceğim. Ben de onu yapayım. Ben de.